Almeda Abazi'nin eşi Tolgahan Sayışman'dan kıskançlık itirafı. İki çocuk babası Tolgahan Sayışman şaşırttı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yakışıklı oyuncu Tolgahan Sayışman'ın kardeşi Nil Sayışman, geçtiğimiz günlerde Emre Hançer'le nikah masasına oturdu. Düğüne eşi Almeda ile katılan Tolgahan Sayışman, değişik bir duyguymuş, gerçekten çok duygulandım. Kız babası olduğum için bu bana bir prova gibi oldu. Biraz tuhaf hissettim, diye konuştu. Geçtiğimiz Haziran ayında ikinci çocukları Alina'yı kucaklarına alan ikiliden Tolgahan Sayışman, yaptığı kıskançlık itirafıyla da dikkatleri üzerine çekti. Nil Sayışman ile Emre Hançer'le nikah masasına oturduğu düğünde görüntülenen Tolgahan Almeda Sayışman çifti, basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Allah onları mesut etsin. Onlara sağlıklı ve mutlu bir yaşam nasip olmasını dilerim, diyerek söze başlayan Tolgahan Sayışman, değişik bir duyguymuş, gerçekten çok duygulandım. Kız babası olduğum için bu bana bir prova gibi oldu. Biraz tuhaf hissettim, dedi. Düğünde eşi ile yer aldığı fotoğrafı Instagram'da paylaşan oyuncu, sevginizi ölümsüzleştirmeye doğru attığınız bu adımda, yaşantınızın her günü bugünkü gibi sevgi dolu, mutlu ve heyecan dolu geçsin. Sevginizin hep ilk anki gibi taze kalması ve mutlu olmanız dileğimle, mesajını yazdı. Geçtiğimiz Haziran ayında ikinci çocukları Alina'yı kucaklarına alan çiftten Tolgahan Sayışman, Efehan kardeşi ile nasıl anlaşıyor? Kıskançlık var mı sorusuna yanıt verdi. Yakışıklı oyuncu, kıskanmaz olur mu? Bazen sakince yaklaşmaya çalışıyor, bazen de ona doğru koşmaya başlıyor ve biz bir kaleci gibi engelliyoruz, ifadelerini kullandı. Almeda Sayışman ise soruyu, Efehan kardeşini kıskanıyor mu, sorusunu, çok masum ve sevecen gibi yaklaşıp, sonradan her yerini sıkıyor, şeklinde cevapladı. Almeda Abazi, doğum sürecinde yaşadıklarını YouTube kanalında anlatmıştı. 2019'da Efehan'ı dünyaya getiren 29 yaşındaki güzel, ikinci hamileliğinin ilkine göre çok daha zor geçtiğini ifade etmişti. Efe ile hamileliğim çok kolay geçti, Alina ile öyle kolay olmadı. Pandemi vardı, evden bile çıkamadım. Zaten Efe çok küçüktü. Çok fazla kusma hissiyatı yaşadım. Sürekli yatıyordum. Alina ile göz altlarım mosmor, yüzüm bir yamuk yumuk oldu, değiştim.
Çirkinleştim bayağı. Eşinin üçüncü bebeği istediğini fakat doğuma girdikten sonra bu kararından vazgeçtiğini belirten Almeda, Tolga üçüncü çocuğu düşünüyordu, ta ki Alina'nın doğumuna girene kadar. Doğumdan çıkar çıkmaz, sana çok yazık. Kıyamam, bitti. Bir daha zorlamayacağım, dedi. Böylelikle üçüncü çocuk hikayesini kapatmış olduk, şeklinde konuşmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.